Merhaba arkadaşlar. Benim adım Abbas. Gördüğünüz üzere ben bir arabayım. Fakat bitkin bir haldeyim. Bütün gün trafikte dur kalk yapmaktan çok yoruldum. Bu elimdeki şey ne mi? Yağ, motor yağı. Nasıl siz çocuklar kemik ve diş sağlığınız için süt içiyorsanız biz arabalarda bunu kullanıyoruz. Şimdi biraz yağ içip uyuyacağım. Çünkü çok yoruldum. Umarım bugün başka görev çıkmaz. Hadi bana iyi uykular.
Ahmet hep böyle yapıyorsun.
Ahmet hep böyle yapıyorsun. Ee.
Arabada giderken müzik son ses açılmaz.
Oldu Ayşe. Arabada müzik de dinlemeyelim. Başka?
Ahmet sana müzik dinleme diyen mi var? Dinle ama açma sesini o kadar işte.
Sen bana karışamazsın bir kere. Ben istediğim gibi müziğin sesini açarım.
Karışırım. Çünkü aynı arabada gidiyoruz. Beni de tehlikeye atıyorsun.
Ha, nasıl tehlikeye atıyormuşum?
Bilmiyorsan aç oku biraz.
Asıl bilmeyen sensin. Sen aç oku.
Bu gidişle trafikle ilgili hiçbir şey öğrenemeyeceksin.
Asıl sen öğrenemeyeceksin.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır ben.
Hayır ben.
Evet sen öğrenemeyeceksin. Ben de öyle demiştim işte.
Bana ne ya, sayılmaz, şaşırtmaca yaptım, bana ne?
<laughs> Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Sen öğrenemeyeceksin. Al oku.
Sen bilmiyorsun.
Şaşırtmaca dedin.
Senin öğrenmen lazım.
Hayır sen dedin.
Ben
Çocuklar,
Sen de hayır ben dedim.
biliyorum.
çocuklar.
Sen hayır ben.
Niye bağırıyorsunuz?
Sen mi konuştun?
Hayır sen mi konuştun?
Hayır ben de konuşmadım. Kim konuştu?
Kim konuştu?
Durun, durun, durun. Niye bağırıyorsunuz? Ödümü kopardınız.
Aa, ama sen konuşuyorsun.
Evet asıl sen bizim ödümüzü kopardın. Sen nasıl konuşuyorsun?
Ben hep konuşuyordum. Sadece siz beni duyamıyordunuz.
Nasıl yani sen konuşuyor muydun?
Evet. Hatta sana kaç kere söyledim. Camı açarken biraz daha kibar ol diye.
Kusura bakma. Ben hiç duymadım. Bir dahakine dikkatli açıp kaparım söz.
Teşekkürler.
Bana bir şey demedin mi hiç?
Oho, sana neler demedim ki. Kapıları dandun vurma dedim.
Koltukların üzerinde zıplama dedim. Çamurlu ayakkabılarla arabaya binme dedim. Cama böyle elini dayıyorsun sonra o camı yalıyorsun, onu yapma dedim. Ama beni dinlemedin.
Bu söylediklerin hepsini babam da söylüyor, merak etme. Sadece seni değil kimseyi dinlemiyor. Bir gün başına bir iş gelecek, o zaman görecek gününü.
Ee.
Umarım öyle bir şey olmaz. Hem zaten başımıza bir şey gelmeden tedbir almalıyız, değil mi?
Ya, merak etmeyin siz beni. Bana bir şey olmaz. Neyse siz bunları bırakın da. Senin adın ne?
Benim adım Abbas.
<laughs> Abbas mı?
Aynen öyle. Hem onu bırakın da siz niye kavga ediyorsunuz?
Ahmet'e babam araba kullanırken müziği son ses açmasının ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu bir türlü anlatamıyorum.
Ya müzik ruhun gıdasıdır. Neresi tehlikeli? Öyle değil mi Abbas?
Doğru değil. Tamam. Müzik ruhun gıdasıdır. Ama arabada yüksek sesle müzik dinlerseniz sürücünün dikkatinin dağılmasına neden olursunuz. İstenmeyen olaylara, üzücü kazalara neden olursunuz.
Aa evet doğru söylüyor. Mesela araba kullanırken kazara şarkıyı yanlış söyleyebilirsin. <laughs>
Öyle değil. Yüksek sesle müzik dinlersen sürücünün dışarıdan gelen sesleri duymasını engellersin.
Ne gibi sesleri?
Daha önce söyledim ya, mesela arkadaki bir aracın uyarı için çaldığı bir korna sesi.
Yol önceliği olan polis, itfaiye, ambulans gibi araçların siren seslerini duymayabilirsin. Bu da kazalara neden olur. Ayrıca arabayı kullanan kişinin dikkatini de dağıtabilir yüksek sesle müzik.
Hazır dikkat dağıtmak demişken, Ahmet'e babam araba kullanırken ona sürekli acayip sorular sormaması gerektiğini de söyler misin?
Oldu. Araba kullanırken babamla da konuşmayayım. Daha neler?
Ya konuş Ahmetciğim ama sen babanla konuşmuyorsun. Ona sürekli resimler gösteriyorsun, bilmeceler soruyorsun.
Hatta bir keresinde onun gözlerini kapatıp ben kimim diye sormuştun. Neredeyse kaza yapıyorduk.
Evet sonuncusu birazcık çok olmuş olabilir. Ama...
Aması maması yok Ahmet. Güvenli bir yolculuk için sürücünün dikkatini dağıtmamalıyız.
Tamam tamam. İyi peki. Bir daha müziği böyle son ses açmayacağım. Duyabileceğim kadar açacağım. Bir de babamla çok gerekmedikçe konuşmayacağım araba kullanırken.
Bravo Ahmet. Peki siz neyi tartışıyordunuz? Bu kadar konu varken neden bunu tartışıyorsunuz?
Trafik dersimiz var. Trafik kurallarını çalışıyoruz.
Harika! Ben size yardımcı olabilirim.
Gerek yok. Ben hepsini biliyorum zaten.
Bence gerek var. Abbas bize bütün bunları eksiksiz öğretebilir.
Ya o nereden bilecek ki?
O bilmeyecek de kim bilecek? Abbas, ders çalışmamıza yardımcı olur musun?
Tabii ki olurum. Bana istediğiniz şeyi sorabilirsiniz.
Süper. O zaman başlıyorum.
Tamam.
Kaç tane emniyet kemerim var? Şehir içi sınırı nedir? Trafik ışıklarının anlamları nelerdir? Araç içinde uymamız gereken kurallar nelerdir? Sonra...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek tek sor. Hepsini cevaplayamam ki.
Bak işte ben sana söyledim. Bu nereden bilecek ya?
Bilmiyor değilim.
Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyor değilim. Sadece size nasıl anlatsam diye düşünüyordum. Buldum. Size uygulamalı olarak anlatacağım.
Uygulamalı derken?
Atlayın bakalım. Uygulamalı eğitim başlıyor.
Abi nasıl olacak? Kapıları açsana binelim.
Açamam kapıları.
Niye ki?
Ehliyetiniz yok. Ehliyetsiz trafiğe çıkmanız hem tehlikeli hem de yasak.
Peki nasıl uygulamalı öğreneceğiz?
Evet.
Bulduk. Çekin bakalım şunları. Trafikteymiş gibi yapacağız.
<gasps> Mış gibi yani. Anladım. Harika.
O zaman ben de şoför gibi yaparım.
Olmaz. Şoförmüş gibi ben yapacağım. Siz kendiniz olacaksınız.
İşte arabamız hazır.
O zaman ben de ön koltuğa geçiyorum.
Ne yapıyorsun?
Yolculuğa hazırlanıyorum.
Onu anladım da yaşın ön koltuğa oturmak için yeterli mi?
Sence yeterince büyük değil miyim?
on yaşından küçüklerin trafikte ön koltuğa oturması tehlikelidir. Sence sen yeterince büyük müsün?
Ahmet dokuz yaşında Abbas. Yeterince büyük değil yani.
Ama iki ay sonra on yaşına gireceğim. Hem bir hatadan bir şey olmaz.
Bir hatadan çok şey olur Ahmet. Bir hata olması yeter. Bir hata olur, ömür boyu unutulmaz.
Öf tamam. Arka koltuğa oturuyorum. Ama iki ay sonra ön koltuğa otururum ha. Ona göre.
Tamam. İki ay sonra şehir içi yolculuklarda ön koltuğa oturabilirsin.
Hah.
Ben on bir yaşında olduğuma göre ön koltuğa oturabilirim değil mi Abbas?
Evet. Bravo Ayşe. Arabaya bindiğimizde ilk yapmamız gereken şey emniyet kemerini takmaktır.
Açmadan kontak, kemerini tak.
Ahmet, sen bir şey unutmadın mı?
Aa! İyi yolculuklar Ayşe.
Onu demiyorum, bir şey unutmadın mı?
Dur bakayım. Ayakkabılarım, pantolonum, tişörtüm. Yok, hiçbir şey unutmamışım. Aa! İyi yolculuklar Abbas.
Onu demiyorum, emniyet kemeri, emniyet kemeri.
İyi de emniyet kemeri ön koltukta oturanlar için değil miydi?
Hayır. Araçta herkes için bir tane emniyet kemeri vardır. Ve araca binen herkes emniyet kemerini takmak zorundadır.
İyi de ben arkadayım zaten, önümde koltuklar var. Bir şey olursa onlar beni korur.
Olur mu hiç öyle şey Ahmet? Ani bir frende öne doğru fırlarsın. Sadece kendinin değil, araç içindeki diğer kişilerin de can güvenliğini tehlikeye atmış olursun emniyet kemerini takmazsan.
Ee, sana göre o zaman ön koltuktakiler de takmasın çünkü hava yastıkları var.
Aa evet, hava yastığı korumaz mı?
Hayır. Yeteri kadar korumaz. O yüzden emniyet kemeri takmamız lazım.
Ya ama her zaman takmamız gerekmez değil mi? Yani kısa mesafelerde falan en azından.
Kısa mesafelerde falan da fark etmez. Hem sen yavaş gidiyor olabilirsin. Karşıdan gelen araç hızlı geliyor olabilir ve sana çarpabilir.
Ahmet hadi tak kemerini. Kısa mesafe uzun mesafe fark etmez.
Ya bir hatadan bir şey olmaz ya.
Bir hatadan çok şey olur Ahmet. Zaten bir hata olması yeter. Bir hata olur, ömür boyu unutulmaz.
Uf, iyi tamam. Takalım bari.
Öyleyse trafik dersi yolculuğumuz başlıyor.
Peki nereye gidiyoruz Abbas?
Nereye gittiğimizden çok nasıl gittiğimiz önemli değil mi Ayşe? Güvenli bir yolculuk yapalım, trafik kurallarını öğrenelim yeter.
Ya tamam doğru da çok yavaş gitmiyor muyuz ya? Ne bu böyle at arabası gibi?
Kusura bakma Ahmet, daha hızlı gidemem. Şehir içi belirtilenden daha hızlı kullanmak yasak.
Ya iyi tamam da ortalıkta kimse yok ki trafik polisi falan. Bas gaza, bas, bas gaza.
Ahmet! Kurallara trafik polisleri yakalar da ceza yazar diye değil, kendi can güvenliğimiz için uymalıyız.
Ayşe doğru söylüyor Ahmet. Trafik kuralları can güvenliğimiz için. Cezalar insanları hatalardan vazgeçirmek için. Trafik polisleri ise can güvenliğimizi korumak için varlar.
Ya sonuçta fren diye bir şey var. Yani basarsın frene, durursun hemen.
Araba hemen öyle durur mu sanıyorsun?
Evet.
Bak şimdi. Şimdi sana yirmi kilometre hızla giden bir araba ne kadar mesafede durur onu göstereceğim. Arabadan in.
Nasıl yani?
Basbaya arabadan in. Sence yirmi kilometre hızla giden bir araç, yani senin koşabileceğin hızda giden bir araç, fren yaparsa nerede durur?
İşte tam burada.
Eh, yanlış cevap.
Ee, şey, ben hemen durmayacağını biliyorum ama ne kadar mesafe sonra durur kestiremiyorum Abbas.
Hmm.
Şöyle yapalım. Sen öyle geç Ahmet. yirmi kilometre hızla giden bir araç orada fren yaparsa nerede durursa orada sana dur diyeceğim.
Tamam, ne de olsa bir iki adım sonra dur diyecek. Gideyim mi daha?
Git git.
Gideyim mi?
Git git git.
Daha gidecek miyim?
İki adım daha git ve orada dur. İşte yirmi kilometre hızla giden bir araç orada fren yaparsa burada durur.
<gasps> O kadar uzun mesafede duruyor demek. Ahmet bir daha babama hız yap diye tutturursan karşında beni bulursun ona göre.
Bence ben de kendi karşıma çıkarım diye düşünüyorum. Bundan sonra hız falan yok. Hızını azalt, ömrünü uzat.
Bravo Ahmet. Hadi gel o zaman devam edelim. Ahmet ne yapıyorsun? Biraz hızlı olsana.
Yok ya. Hızlı gitmek kolay, durmak zor. Ya duramazsam?
<laughs> İlahi Ahmet.
O arabalar için geçerli. Sen zaten istesen de o kadar hızlı gidemezsin.
Ha, iyi tamam o zaman geliyorum.
Karşıdan karşıya geçerken dikkat et.
Ya niye dikkat edeyim ki? Burası yol değil.
Mış gibi yapıyoruz ya Ahmetciğim. Burada da yol varmış gibi yapalım. Sen de yayalar karşıdan karşıya geçiyorken ne yapıyorsa onu yap.
Heh. Alo, ne yapıyorsun?
Sağına soluna bak.
Ha, ne?
Öyle değil. Karşıdan karşıya geçmenin de kuralları var.
Ya onun da mı kuralları var?
Evet.
Bir dakika şimdi biz karşıdan karşıya geçerken yani böyle sarıda geçip kırmızıda hazırlanıp yeşilde durmuyor muyuz?
<laughs> İlahi Ahmet.
Ya niye gülüyorsunuz ki? Belki birazcık karıştırmış olabilirim, evet.
Evet, birazcık karıştırdın. Ne dersin? Arkadaşlara soralım mı?
Evet, ben sorayım mı?
Tamam, madem istiyorsun sen sor.
Arkadaşlar, karşıdan karşıya geçerken kırmızı ışık yandığında ne yapıyoruz? Peki yeşil ışık yandığında ne yapıyoruz? Evet, kırmızı ışıkta duruyoruz, yeşil ışıkta geçiyoruz.
Bravo arkadaşlar. Ahmet, sen de artık kuralları öğrendin değil mi?
Evet tabii ki yani kırmızıda durulur, yeşilde geçilir.
Evet Ahmet, sen de artık öğrenmişsindir kuralları.
Evet öğrendim. Sana da çok teşekkür ederim Abbas. Ayrıca size de çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Madem öyle, şimdi size bir soru soracağım. Bakalım cevap verebilecek misiniz?
Ben hazırım, sorabilirsin.
Ben zaten hep hazırım.
Şimdi, bir köşe başında bekliyorsunuz. Arabalar gelirken bazıları dönüyor, bazıları dümdüz gidiyor.
Ee, soru nerede?
Arabayı kullanan kişi aracın dönüp dönmeyeceğini belirtmek için ne verir?
Selam verir.
Hayır.
Sadaka verir.
Hayır.
Çikolata verir.
<laughs> Tabii ki çikolata da vermez.
Sinyal verir Ahmetciğim, sinyal.
Bravo Ayşe. Tebrik ederim. Evet Ahmet. Araçlar hem yayalara hem de arkalarından gelen araçlara dönüp dönmeyeceklerini haber vermek için sinyal verir. Biz de ona göre karşıdan karşıya geçeriz.
Hmm, sinyal. İşte şu arabaların böyle arkasında önünde yanıp sönen küçük ışıklar değil mi? Tabii canım, biliyorum ben sinyalin ne demek olduğunu.
Madem biliyordun neden söylemedin?
Çünkü ben sen biliyor musun diye kontrol etmek istedim. Bravo Ayşe, tebrikler.
Bu Ahmet hep böyle Abbas. Bilmez ama biliyormuş gibi yapar. Kurallara uymaz, söz dinlemez.
Hiç de bile. Ben ne zaman söz dinlemedim? Ha?
Mesela şoför amca serviste giderken sana kaç kere kolunu camdan dışarı çıkarma dedi. Dinledin mi?
Evet dinledim. Dinlemek başka şey, yapmak başka şey. Ben dinledim ama işime gelmediği için yapmadım. Hem böyle daha eğlenceli oluyor. Yani rüzgara karşı gidiyormuşsun gibi oluyor. Böyle bir özgürlük hissi oluyor. Ah.
Ahmet, kolunu seviyor musun?
Evet Abbas, yatmadan önce her gece böyle kolumu seviyorum canım, kolum benim. Oo.
O anlamda sormuyorum. Yani kolunu kullanabilmekten mutlu musun?
Bunu hiç düşünmemiştim.
Zaten öyle olur. İnsanlar sağlıklıyken hastalandıklarında ne yaşayacaklarını düşünmezler. Ya da her şeyi tamamken onu kaybettiğinde ne hissedeceğini.
Bunun benimle ne alakası var?
Şu alakası var. Kolunu camdan çıkartmak çok tehlikelidir. Karşıdan gelen araçlar seni fark etmeyebilir. Ve senin aracına çok yakın mesafeden geçebilir.
Sonra bir ömür boyu tek kolla yaşamak zorunda kalabilirsin. İşte bu yüzden sonradan pişman olmamak için şimdiden tedbirini alman gerekir.
Tamam, bir daha asla kolumu dışarı çıkartmayacağım. Asla seni dışarı çıkartmayacağım. Canım kolum. Asla yapmayacağım. Ha, sana da yapmayacağım. Canım kollarım benim. Siz olmazsanız ben ne yaparım?
Eyvah, Ahmet delirdi galiba Abbas.
Delirmedim, aksine akıllandım.
Umarım artık serviste giderken ayağa da kalkmazsın.
Hii, serviste giderken ayağa mı kalkıyorsun?
Ya her zaman değil, sadece böyle arkadaşlarla şakalaşırken.
Ama bu çok tehlikeli.
Ya Abbas, ya bir hatadan bir şey olmaz ki.
Bir hata olması yeter. Bir hata olur, ömür boyu unutulmaz.
Haklısın Abbas. Bir hatadan çok şey olur, evet.
Evet, trafik dersimizden gerekli bilgileri öğrendik mi?
Çok teşekkür ederiz Abbas. Her şeyi öğrendik. Bildiklerimizi de pekiştirdik.
Ah, benim artık uyku vaktim geldi.
Aa, ama daha soracağımız sorular vardı.
Siz benim anlattıklarımı unutmayın yeter. İyi uykular.
Çocuklar! Çocuklar! Neredesiniz? Sabahtan beri sizi arıyorum.
Şey anneciğim, biz trafik dersimize çalışmak için garaja gelmiştik de.
Evet, işte Abbas bize çok yardımcı oldu.
Abbas mı?
Evet. Yani bize bilmediğimiz her şeyi anlattı.
Bildiklerimizin de pekişmesini sağladı.
Abbas kim?
Abbas işte anneciğim.
Evet Abbas.
Abbas.
Arabayla birlikte mi çalıştınız?
Evet anne, yani bize her şeyi öğretti. Hatta birlikte trafiğe bile çıktık. Uygulamalı olarak anlattı.
Siz arabayla dışarı mı çıktınız?
Hayır anneciğim, mış gibi yaptık. Abbas şoförmüş gibi yaptı. Biz de yolcuymuş gibi yaptık. Trafik kurallarını bize öğretti.
Araba konuşuyordu yani.
Evet anne, seninle hiç konuşmadı mı yoksa?
Ahmetciğim, arabalar hiç konuşabilir mi?
Ya ama konuşuyordu.
Tabii tabii konuşuyordu. E, herhalde siz çok fazla ders çalıştığınız için aklınız karıştı. İster misiniz sizi bir yere götüreyim mi?
Aa, Luna Park'a mı yoksa?
Evet, Luna Park'a. Hadi atlayın bakalım arabaya.
Yaşasın.
Hı.
Ahmetciğim, arkaya oturdun anneciğim.
Evet anneciğim, çünkü ön koltuğa on yaşından küçük çocukların oturması can güvenliği açısından çok sakıncalı.
Bak sen. Neler neler öğrenmiş benim çocuğum. Aferin anneciğim, çok duygulandım.
Teşekkür ederim anneciğim. Hı.
Size müzik açayım mı, ister misiniz?
Evet.
Evet.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Müzik açıyorum kızım.
Ama anneciğim o ses ne öyle?
Evladım sen yolda giderken yüksek sesle müzik dinlemeyi sevmiyor musun?
Anneciğim o eskidendi. Artık araba kullanırken müziği sadece duyabileceğimiz kadar açsak yeter. Hem müziğin sesini o kadar açarsan dışarıdan gelen sesleri duyamayabilir, dikkatin dağılabilir, hatta kazaya bile sebep olabiliriz.
Bravo Ahmet. Gerçekten beni çok şaşırtıyorsun oğlum. Aferin. Alo. Aa, evet buyurun benim. Müsaitim evet.
Hayır müsait değil, araba kullanıyor.
Şey e, tabii evet araba kullanıyorum ama...
Anne lütfen arabayı kenara çek ve öyle konuş şu telefonla.
Çok affedersiniz, ben sizi daha sonra arasam olur mu? Teşekkür ederim, iyi günler. Aferin çocuklar, sayenizde çok önemli bir işi kaybetmiş olabilirim.
Sevdiklerini kaybetmekten daha önemli olamaz ya anneciğim.
Hı.
O nasıl laf öyle?
Evet anneciğim, cep telefonuyla araba kullanırken konuşmak çok tehlikelidir. Yani biz normalde birden fazla işi aynı anda yapabileceğimizi zannederiz. Ama beynimiz sadece aynı anda tek bir işe odaklanabilir.
Bu yüzden de araba kullanırken sadece araba kullanmaya odaklansan iyi olur anneciğim.
Size bunları kim öğretti?
Abbas öğretti.
Abbas konuşuyordu yani.
Anneciğim gerçekten konuşuyordu.
Tamam, neler söyledi size?
Ee, trafikte hız yapılmaması gerektiğini, araç hangi hızla giderse kaç metre sonra durabileceğini, karşıdan karşıya geçme kurallarını, emniyet kemerinin önemini, servis içindeyken uymamız gereken kuralları, her şeyi her şeyi anlattı.
Evet. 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 Bir hatadan çok şey olacağını, hatta bir hata olursa ömür boyu unutulmayacağını öğretti.
Aferin Abbas, aferin. Ah çocuklar bakın şurada ileride bir dinlenme tesisi var.
Ha.
Biliyorsunuz dinlenme tesisleri bizim dinlenebilmemiz, yenilenebilmemiz, ihtiyaçlarımızı gidermek için bizi bekleyen ikinci bir evimiz gibidir. Hadi orada gidip dinlenip bir şeyler yiyelim. Çocuklar, size bir şey anlatacağım.
Ne anlatacaksın anneciğim?
Bundan yıllar önce siz daha çok küçükken babanızla birlikte bir yolculuğa çıktık. Yollar bir ara çok boştu ve babanız çok hızlı gitmeye başladı.
Ona sürekli yavaşlaması gerektiğini söylüyordum ama beni hiç dinlemedi. İleride bir trafik ışığı gördük, sarı yanıyordu. Babanız yavaşlaması gerekirken geçerim diye düşünüp daha da hızlandı ve tam geçecekken sol taraftan bir araç geldi ve bize çarptı.
Emniyet kemeri, emniyet kemeri takılı mıydı?
Benim takılıydı ama babanızın değildi.
Babam, babam niye takmamıştı?
Çünkü bir hatadan bir şey olmaz diye düşündü.
Ama olur. Bir hata olur ve ömür boyu unutulmaz.
Evet, bir hata oldu ve hala unutamıyoruz.
Neyi unutamıyorsun anne?
O gün babanızın yaralandığı bir kaza yaptık. Onu unutamıyorum.
Bundan sonra trafik kurallarına uymamazlık yok anne ve Ahmet. Eğer uymadığınızı görürsem karşınızda beni bulursunuz ona göre.
Asla. Hem trafik kuralları bizi korumak için var. Yaşamak için kurallara uymak şart.
Bravo çocuklar. Gerçekten sizinle gurur duyuyorum. Hadi şimdi o zaman yemeğimizi yiyelim ve evimize gidip babanıza bu söylediğiniz sözü hatırlatalım, tamam mı? Hadi, gel bakalım.